Merhabalar, rahatsızlık veriyoruz, kusura bakmayın. Osmangazi Mahallesi muhtar adayıyım ben, Ömer. Bekliyorum, bekliyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Evet.
Kendimizi tanıtmaya devam.
Başladınız mı?
Hı hı. Samimi insanlar. Ee, o aileye dahil olduğum için mutluyum. İyi bir aile. Ee, samimi bir aile. Ee, ben çok keyif alıyorum. Birlikte yemek yiyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Ee, çok keyifli zamanlar geçiriliyor. Kahve içiyoruz, çay içiyoruz. Güzel yani, o ailede olmak güzel.
kırk yıllık muhtarla görüşecek mi?
Kesinlikle güzel olur yani.
Ali Allah.
Buyurun. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben muhtartayım, gel.
Ali Al Beyefendi'yle görüşeceğiz. Ali eniştemle görüşeceğiz.
Hı.
Ben kendimi anlatayım sana. Ben evde oturuyordum. Bizim burada mezarcı Ali İhsan vardı. Mezarcı Allah rahmet eylesin öldü. Bizim mahallede de iki tane aday koymuş vardı. Adayları adam sevmiyor. Biri sarhoş, biri de biraz. Geldi dedi ki oğlum dedi. Sen gel muhtarlığa adaylığını koy. Dedim baba ben anlarım. Biz işte bir seçmen kağıtlarını dış yaptık, bastırdık falan. Ondan sonra da ben kimsenin kapısına gitmedim.
Ben ilk zamanda bizde proje falan yoktu o zamanlar. Hani ne o zamanlar öyle bir, bundan kırk sene önce yoktu öyle bir şey.
Hı hı.
Biz sadece muhtar şey, kartlarımızı bastırdık, öyle dağıttık ben ilk defa.
İşte bir şey de biraz sıkıntımız oldu işte.
Hı.
Eşlerin aza olamaması durumu.
Evet ya.
İki kişiyi değiştirmek zorunda kaldık.
Olamıyorsun değil mi?
Tüzüğe bakmıştık da.
Evet baba.
Yavrum azalıkta bir iş yok. Bak samimi söylerim ya. Bu Türkiye'de bu yasalara benim aklım ermiyor. Bilmem kaç tane aza bulacaksın.
Evet, sekiz tane.
Sekiz tane.
Hı hı.
Mahallede şimdi bir tane muhtar adayı sekiz tane aza bulamıyor. Yok erkek yok ya.
Şimdi yeni el broşürleri yapacağız.
Hı hı.
Anladım.
O iskeleler var ya şeyde. Hı hı. Oradaki iskelelerde böyle stand açarız dedik.
Evet.
Seçim standı.
Hatta bir tane de seçim şarkısı yaparız Ömer'e ki var hazır bir tane kafamızda.
Vardır.
Var var. Osman Gazi Güzel mahalle.
Takdir.
Güzel.
Suyun kenarı, parklar.
Ben bilirim. A- A- Ali vardı benim arkadaşım. Bundan evvel.
Ha, bir önceki muhtar.
Ha, bir Evet evet Ali.
Değil mi enişte?
Hareketli, hareket yaptıracak olan muhtardır. Durgun bir suya bir taş atmak ne yapar? Bir dalga yapar. E, baktınız o dalga ses vermiyor. Biraz daha büyük taş atarsınız. O dalgayı genişletir. Ha, olmadı medya denen bir şey var.
Afyonluydu.
O dönemlerde iki bin dokuz yıllarında hiçbir kimsenin web sitesi yoktu. Ben osmangazi nokta com diye web sitesi kurdum. E, Facebook sayfası açtım. Eskişehir Osman Gazi Mahalle Muhtarlığı diye e, web sitesini mutlaka kurmanızda fayda var.
Oo, bayağı çalışmış.
Koymuş.
Çok sinirli ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu seçimde bu seçimde şey coştu ya. E, muhtarlık seçim süreci, adaylar, gençleşmesi, alternatif üretmesi falan acayip coştu insanlar yani.
Aynen aynen. Ben şimdi
Herkes muhtar olmak istiyor.
Abla senin biberli de güzeldi ama bu başka bir şey.
O da annemin zaten.
Ha.
Farklısı biraz daha farklıdır.
Cumhurbaşkanı'nın davetlerine Gittiniz mi?
Gittim. Gittim. Keçiören'le orada bir misafirhane var orada. Sabah kahvaltısını orada yaptık. Ondan sonra oradan da saraya gittik. Sarayda da öğle yemeği yedik. Döndük geldik.
Yemekler neydi hatırlıyor musun?
Vallahi şimdi hatırlayamıyorum. Ne? Ben de.
Etli yemek miydi?
Etli yemek tabii canım. Haliyle etli yemek.
Erdal'la görüşmemiz lazım.
Cüce Erdal'la.
Evet. Cüce Erdal'la.
Cüce Erdal pazarlara çıkıyordum. Bu sefer atmak istiyorum çıkmıyor.
Esnafa sorsan Cüce Erdal.
Cüce mi gerçekten?
Cüce cüce yedi cücelerde oynuyor.
Ha tamam.
İremcim çay.
Yedi cücelerde oynuyorlar.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oyununu Eskişehirli esnaflar oynuyordu. Cüce bulması rahat bir şehirdi. Pire Ferhat vardı.
İkisinin yıldızı barışmadı.
Pire Ferhat uzun Halil İbrahim'le Show T V'ye transfer olmuştu.
Çekememezlik.
Birbirinin başarını mı kıskanıyorlar yani? Vay anasını.
Pire Ferhat Cüce Erdal'ın da yarısı kadardı.
Geliyor cumartesi.
Cüce Erdal'dan mı çekiniyor?
Evet.
Hmm.
Küçükken.
Bir iki defa bile böyle, böyle sert şaka yapmıştı.
Hmm.
Ver lan o elmayı falan gibi bir şey demişti. Ondan sonra bir daha büyük şey yapamadım. Büyük hareketler yapamadım. Es- Esnafa karşı direncimi kırdı. Hayat boyu esnafa karşı boynum bükük oldu ondan sonra yani.
Şimdi bunda en önemli olan el ilanları. El ilanlarını mevcut e, park halindeki arabaların cam sileceklerine koyacaksınız. Gelen geçen sizi orada görecek, tanıyacak.
Dediğinizde katılıyorum. Çok orijinal bir şey olacak.
Yok.
Hı?
Orijinal dediğin normal broşür hazırlamak, seçimimizi yapmak.
Yani şey, yani Osmanlı'ların hazırlanması, hazırlanması, bir muhtarlık, bir muhtarlık seçimi için bayağı şey.
Daha önce hiç düşünülmemiştir herhalde.
Vallahi yavrum muhtarlıkta bir iş yok ki. Ne olacak? Belediye olan yerde muhtarlık hiç lüzum yok. Belediye açarsın bir yer, bir yol. Oraya bir tane bayan güzel, iki tane bayan koyarsın. Mahalleye idare eder ya. Odun pazarı ne var yani? Zor bir şey değil ki. E köylere jandarma varken muhtara ne lüzum var? Jandarma akşama kadar oturuyor. Emekli alır on bin lira, muhtar akşama kadar oturacak on yedi bin lira. O yanlış işte, ben sana diyeyim. doksan bin muhtar var Türkiye'de.
E tabii bunların mali giderleri var, düşünebiliyorsunuz yani. Gerçekten bir mali külfeti var. Yani muhtarın e, yaptığı bir fazla bir şey yok.
Yapay zeka onları çözecek.
Ya, yapay zeka. Vallahi bu yapay zeka.
Birini ben de söyleyeyim. <laughs>
Bu yapay zeka hem güzel hem ben
Şimdi şehir planlam planlamalarını falan yapay zeka ile yaptırmışlar falan artık herhalde
ürkütüyor beni biraz.
Bak Eskişehir.
bir sürü şey yapay zeka tarafından yapılacak.
Devir internet devri.
Şimdi buraya muhtarlar o şekilde gelen giden pek olmuyor. Hani ikametgahı şu bu onlar pek olmuyor. Herkes E-Devlet'ten alıyor onları. Hepsini kullanıyorlar o şekilde. Yani buraya çok nadir yaşlılardan gelir. Öyle gelirse başka pek gelen giden olmaz. Hani bunu zaman zaman benim kanaatimce kalkabilir belki diyorum. Hani belki kalkabilir.
E-Devleti bilmeyenler, telefon kullanmayı bilmeyenler gelip istiyorlar.
Ha, yaşlılar.
Bana bir ikametgah ver diyorsun. Basıyorsun oraya tak tak çıkıp veriyorsun yani.
E şimdi bir üzerine bir yenilik göremedim. Görmedim yani yeni bir şu gelmiş diye bir şey yok.
Ama adayların hepsini ben şöyle bir baktım. Hani şimdi sen de muhtar olmaya karşı yapınca hepsi genç. O ben
Evet, evet anne öyle bir şey oldu gerçekten. Bu, bu muhtar seçiminde gençler
gerçekten. Hepsi eğitimli, genç. Ay inşallah da öyle olsun yani. Bu artık alışılmışın dışında olsun ya.
E, esnaf olmamın dezavantajını kullanarak muhtar adayı oldum. Ve yedi yirmi dörtte onun için yazdım. Yani bir dokunacaksın. Dokunmadığın zaman olmuyor. Dokunacaksın böyle. Elini, Ha, dokunacaksın insanlara.
bir elini sıkacaksın yani. <laughs>
Şöyle bir şey. İnsanlara daha çok ılımlı davran. Ağam paşam demeyle yol aşılmaz. Abi, kardeş neyse gittiğin zamanlarda öyle yaşlılar varsa ellerini öp.
Hı hı.
Ha,
Kapı kapı gezeceksin, kendini tanıtacaksın. Söyleyeceksin artık.
Bir, başka birisi de diyor ki kapı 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 dolaşalım. Ya böyle insanların gözüne soka soka falan bir şeyler yapmayı çok sevmiyorum. Böyle sade. Ben gideyim oraya el afişimi kapıya yapıştırayım. Zaten orada beni görecek.
Sohbet edecek veya şey yapacak bir şey değil. Yani.
Tamam, biraz dolaşma olsun diyorsunuz yani.
Ama yani
Böyle
Bir de hani gençsiniz ya.
o
sokakta öyle yürüme değil de kapı kapı gezme biraz olsun yani.
Yok yok. Kesinlikle çünkü onlar hep şimdi. Ama o da beni çok...
Evet.
Bu sene öyle bir şey oldu gerçekten.
Kesinlikle o beni bayağı çok sevindirdi. Hep böyle alışılmış ya, hep yaşlı muhtar.
Emekli, hep emekli insanlar oluyordu, evet.
Emekli, yaşlı muhtar. Evet ya.
Şimdi insanların gerçek işiymiş gibi olacak yani.
<laughs> Bazen,
Böyle emekli ekstra değil de.
bazen işine giderken bile yoruluyorlar yani. Olsun ya, gençler her yerde olsun. İyi olmuş.
Şu eksik aza işini çözmek lazım işte.
Ha onu
Eksik aza için ben resmi, resmi görmek istiyor yani.
gençler bunu sevmiyor.
Ne oldu ya? İyi misin?
Çok yemişim ya. Yok yok iyiyim güzelim.
Vallahi.
Biraz fazla yemişim de.
Soda moda bir şey getireyim mi?
Ha, yok içemiyorum ki hiç asitli diye.
Hı? Ya anne falan diyor ya. Ay, anneme, babama, baba diyor ya. Bir sene oldu ama çok alışamadım hala.
Kim?
Ömer işte ya. Başka birinin niye? Onun annesi var. Babası da var yani. Annesi babası olan birinin bir daha başka birine anne baba demesi saçma geliyor bana.
Ne ama ablan da onun anne babasına anne baba diyor ki.
Ablam değil ya, kız kardeşim dokuz yaş küçük benden.
Oha. Sen
Sen bilmiyor muydun Duygu'nun benden küçük olduğunu?
ne bileyim zebani gibi boyu var.
Hay boyla ne alakası var? Şey belli olmuyor mu? Yani ben daha yaşlı değil miyim ondan? Vay be, teşekkürler.
Hancı olmasını. Geçen gün sabah mesela kedilere mama veriyordu falan. Ve yani hayvanları sevmesi falan. Hoşuma gitti. Ee, tekrar e, hep parkta karşılaştığım e, o abiyle tekrar karşılaşırım ümidiyle. Parkta oturuyorum, bekliyorum, <laughs> sağa bakıyorum, sola bakıyorum falan. Bir türlü karşılaşamadık bir haftadır.
Üç gün adamı izlemiş aza bulmak için.
Hmm, şaşırdım.
O da ben adam olsam siktir git sapık mapık derdim yani. Üç gün biri beni izlediğini söylese bir de, aa ben seni üç gündür izliyorum dese biri ne dersin?
Yani
yani azalarınızla falan gezmek daha iyi olur.
Bilmiyorum ya. Annem babam da çok emin şey değil gibi.
neydi?
Yani Ömer'e anlatıyorlar da bilmiyorum, inanmıyorlar gibi çok Ömer'e.
Ha.
O demokrasi kültürünün tabandan başlayıp yukarıya doğru gitmesi yani en önemli şeylerinden bir tanesidir muhtar.
Efektler, efektle bir duvara giydirme, binaya parıldama, ışıltılı. Dur bir saniye. Bak.
Ş- Şirintepe Mahallesi muhtarı adayı. Tam olarak istediğim şey bu. Yani bizim biz buralarda değiliz daha ya. Anca evde simit yiyoruz, pasta yiyoruz yani. Artık bir işe girmemiz lazım.
Bana da bir iki öyle teklif edildi. Olur musun falan.
Aa, bence yapabilirsin onu.
Ben istemedim.
Yoruldu artık.
Beyler yorulduk. Yorulduk.
İdarecilikten yoruldu, evet.
Ee, onun için şey değil.
Çok akılda kalıcı bir şey. Bizim böyle bir e, hite ihtiyacımız var. Ama ben bu tarzda yapmam büyük bir ihtimalle seçim müziğini. Ben çünkü genel rock benim seçim müziğinde sevdiğim şey.
Rap diyordu ya.
Rap bakma yani. Rap bir sene var, iki sene var.
Sen de bizim yeğenimizsin.
Evet. Abi sağ olasın abi.
Siz de kardeşimsin.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Sen de kızımızsın.
Başarılar. Başarılar abi.
Siz de yeğenimsin. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Sağ olun.
Kolay gelsin, hayırlı olsun size.
Size kolay gelsin.
Hadi hoşça kalın.
Sloganı çok güzel. yedi yirmi dört.
Ya ama o işte biraz tekel bayi olmanın avantajını kullanıyor. Nasıl olsa orada bekliyor. Onu da yazmış yani.
Evet ama benim mesela şu ana kadar hiç sayılı bir şey slogan görmemiştim.
Hazır yani adam.
Hazır, bizim de öyle olmamız lazım abi. Sana bir şey gelmedi mi? Biz çok geride kaldık hissi gelmedi mi? Hmm.
Bunun yaptığı da yasak da tabii bu da mahallede tanınınca öyle demek ki onu şikayet eden birisi yok yani.
Bence biz biz ne yapacağız biliyor musun? Kurallar kitabını okuyacağız ve kanunun arkasından dolaşacağız. Yani suç olmayan suç gibi, yani suç gibi demeyeyim pardon, işimize yarayacak ama suç olmayan şekilde açıklar arayacağız. Herkesin dediğine dokunacaksın diyor. Öpeceksin, el öpeceksin, kafa okşayacaksın.
Hatta biraz yüzsüzlük gibi yani.
Genel olarak ama havayı koklayan insanlar diyor ki bak bu muhtarlık kalkacak gibi. Oldun oldun. Son muhtar mı olacaksın acaba sen? Bir şeyin ya ilki olacaksın ya sonu olacaksın. Ortaları kimse hatırlamıyor. Ya devlet kuracaksın ya devlet batıracaksın. O ufak binada tanrı sen olacaksın işte. İstediğin kuluna istediğin gibi davranabileceksin. Kısmet, kısmet. Kısmet nasip işleri ya bir yandan da bu, bu tarz işte.
Tabii abi. Kısmetse olur ya. Şey diyor ya enişte, olmazsa üzülme diye.
Nasip bir kere küsmeyi görmesin bahta, sana pasta yedirir bana tahta.
Bu işte o astsubay. Ha, onu da getir Duygu'nun yerine. Bir şey söyleyeceğim. Duygu gerçekten böyle olsaydı. Düşünsene. Ömer evlenir miydi sence?
Olabilir, bilmiyorum valla.
Nasıl olabilir ya?
Şu tırnağı düzelteyim ben.
O tırnağı bir düzelt. Mahallemiz için buradayım. Yani çok bana düz geliyor. Bir yandan da elimiz değsin istiyorum. Bu da vardı. Muhtarlık heyecan işidir. Ömer Ağcakoca bunu en iyi yapacak kişidir. Buna uzun dedik.
Evet.
Muhtar Ömer kesin halleder. Genciz, heyecanlıyız, yönetmeye adayız. Ne diyorsun slogan işine?
Vallahi bilemedim ki. Kendi bunu beğendiyse bu kalsın madem, ellemeyelim.
Tamam, ellemeyelim. Biz alternatif bir şey bulursak zaten seçim şarkısı için oralara serpiştiririz. Beni bırakırsan çünkü içim köpüren bir deniz. Anlatabiliyor muyum?
De sen tamam da.
Ben siyaset okudum. Reklamcılık yaptım. Tabelacılık yaptım. Bu işin her alanında yeri geldi ithalatını, ihracatını, slogan işi bende demiştim. Tamam tamam dedi. Oyaladı beni, diyor ki şimdi ben mahallemiz için buradayımdan memnunum. E o zaman kalsın.
Hı?
Şu, bu nasıl? Bu güzel gibi.
Hangisi?
Bu ne şu an?
Bold sample.
Tamam, bir koy bakayım.
Şey.
Daha iyi olmadı mı?
Evet, daha kalın oldu.
Ya şöyle rahat rahat biraz daha beyin fırtınasını illa ofis dediğin şey böyle olacak yani her türlü şunu şöyle alacağım tekrar. Çok fazla ekrana bakmak da insanı bir yerden sonra şey yapıyor çünkü. İnsan gözü aslında ekrana alıştıkça ne oluyor biliyor musun? Yani benim bazen yolda yürürken bir şeylere şöyle çift tıklayasım geliyor. Ya da şöyle kaydırasım geliyor. Görmek istemediğim bir yer olduğunu. Halbuki ne yapmam lazım? Kafamı çevirmem lazım. O sana yolladığımız mimarla konuştun mu?
Ben onunla konuştum ya, bilmiyorum. Kendim başladım ben bakalım.
Bir sıkıntılı gibisin ya. Hiç bugün de böyle bir tadın yok gibiydi.
Vallahi işte dersler başladı da haftaya da sınav var.
Ben biraz yoruldum ya. Dün bayağı gezdik. Düşündüğün şeyler de yoruyor insanı. Bu iş olacak, kazanacağız gibi geliyor. Bir çok bir şey yapmıyoruz gibi geliyor. Nasıl olacak bu iş diyorum. Her gün yani şey de geçiyor yani. Böyle bir intiharın eşiğine geliyorum. Bir de şey gibi, Acun gibi hissediyorum yani. Her şeyi hallederiz ya falan gibi oluyor. Gün içinde dalgalanmalarım yükseldi.
Bilmiyorum.
Welcome to my life.
Ömer benim kadar stresli değil ama.
Hakikaten ne yaptı?
Ne yaptı işte bilmiyorum. Sürekli bir şeyler duyguyla geziyorlar. Ya işinle ilgili mi geziyorsun diyorum. Yok şeyde oturuyoruz. Apple crumble pie yiyoruz falan dedi.
Ne bu?
Ben de bilmiyorum işte.
E biz ona demedik mi? Çıkalım dışarıya gezelim şey diye.
Ya muhtar adayı Apple crumble pie yer mi ya?
Gider sanayi tostu yer, o ne?
Hayır ya o kadar da demiyoruz da yani e, biraz heyecan olur içinde.
Ama bizim ona şey yapmamız gerekmiyor mu yani? Çıkıp esnafla otursun, çay içsin, tavla atsın, fotoğraf çekelim. Evine gitsin insanların. O kadar konuştuk, başka insanların yaptıklarına baktık, hesaplarına.
Şu broşürleri bastıralım. Yarın direkt çıkalım sah- sahada artık oğlum. Yani birebir yüz yüze tanışsın herkes de. Bütün muhtarlar diyor temas ya.
Evet.
Temas temas. Değeceksin yani. Şey gibi anlama, yanlış anlama, şey için yapmadım. Yani bir şekilde dokunman gerekiyor insanlara.
Benim Instagram'ı açacak verim yok yani. Ömer'le halk hiçbir araya gelmedi ki.
Her gittiğimiz yerde muhtarın maaşı asgari, sigortaya da yapıyorlar diyor. Yani biraz tepki çekmez mi bir yerden sonra? Sen işkillenmez misin ya bu adam sadece hizmete değil paraya da talip galiba yani.
Tamam.
Yani onun heyecanı bize sirayet edecek diye düşünüyordum. Biz daha şahlanırız diye. Bizim heyecanımız yavaş yavaş gidiyor diye korkuyorum İrem. Bütçeyi çıkarmıyor. Hiçbir şey bütçe çıkarmıyor. Onu yapalım mı diyorum. Şimdilik onu geçelim. Şeyle uğraşalım diyor. E her şey düz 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 düz. Ben niye girdim o zaman bu işe?
Böyle giderse pek parlak gibi de durmuyor ya. Millet neler neler yapıyor.
İşte biz yapacağız artık. Anlatabiliyor muyum? Sahada biz de olacağız.
Öyle de ne paylaşacağız? Ömer'e ihtiyaç var gene. Esnafla bir araya gelmesi lazım. Çekip koymamız lazım.
Yarın
Halkla bir araya gelmesi lazım. Çekip koymamız lazım.
yarın bu broşürler basıldığında bir gezeceğiz. Eski komşumuz vardı Ahmet amca. Ahmet amcanın e, kızı biriyle nişanlıydı. Çocuk buna evlilik için anneannesinin alyansını getirmiş. Onunla evlilik teklif edecek. Onun da sürpriz olsun diye artık böyle suların içine, kahve gibi bir şeyin içine atıyorlar ya, yüzük oradan çıkıyor ya da işte içtiği içeceğin içine içiyorsun bu ne diye. Kahveye atmış. Kız içiyor. Yüzük çıkıyor. Aa bu ne falan filan. Seremonisi gerçekleşiyor yani evlilik teklifini. Meğer o yüzük e, anneannesinin yüzüğü ya çocuğun.
Hı.
Anneannesinin e, taharet elinde durmuş hep o yüzük. Ve o yüzüğe biriken yıllarca o taharetten kalan, artık söylemeyeyim yani dışkı artığı onlar bunlar tabii toplanıyor. Kahvenin sıcaklığıyla da kahveye geçiyor. Kızı hastaneye kaldırdılar. Yüzükten zehirlendi. Dışkı parçaları varmış. Çok dikkat edin bu e, Retro işleri. Her yerde mantar gibi, pıtrak gibi açıldı. Vintage shop, vintage shop. Ya kim giydi bunu? Kim taktı? Kim etti? Bu nedir bu kadar eskiye düşkünlük ya?
Anam ne yemek etti acaba?
Ben de çıkıp bir şeyler yiyeceğim ya. İyi hadi o zaman tamam. Bunu sen yolladın mı şey baskıya?
Onu şey kendim götürürüm ya, dışarı çıktığımda flash atacağım.
Tamam at o zaman. Hadi çıkalım.
Kaydettim zaten bilgisayara da.
Pardon.